Tamam kızlar, ben başlayalım. Şeylerini yapacağım. Yerlerine. Arkadaşlar bu arada yanlış yerden başladıysam kusura bakmayın. <coughs> Tamam, iyi. Biz yemeğimizi yiyelim. Gel kanka. Geliyorum. Ee, şimdi nereye gitsek? Şuraya oturalım mı? Burası çok büyük ama bize iki kişilik yer. Tamam burası iyi. Gel gel. Geliyorum. Şunları çekelim. Ekmek dursun sadece. Burada. Bence gayet güzel oldu. Aynen bence de. Masayı biz kuruyoruz ha. Böyle masa kuramazlar. Aşağıdan da sesler geliyor. Peçete alalım. Dur şurada dursun. Benimki de burada. Hadi güzel mi güzelce yiyelim. Hadi yiyelim. Bekle kız, ben böyle yapacağım. Anam kız ne oldu? Bir dakika. Sen de böyle yap bence, böyle ekmek arası bir yer. Olur olur, ben de öyle yapayım. Hadi yap. Allah. Aman boş ver hadi kanka ya. Hemen gidelim. Bırak onu da yeme. Aynen bence de. Dur ben ödemeyi yapayım. Hadi gidelim. Hadi. Buraları toplarlar artık aynen. Hadi çıkalım. Buradan da çıkılıyormuş. Biz yanlış yerden girmişiz. Bye. Bir dakika. Vay, burada çok güzel kıyafetler var. Ben bunu kesinlikle alacağım. Ben de bunu alayım.
Bence bu mayoyu ben giyeyim. Sana da mayo alıp bir şeye gidelim. Aa haklısın, doğru. Olur. Burada oradan bütün mayoları alırız. Aynen, hadi gidelim. Evet geldik. Ya ben sonunda girmek istiyorum da. Merhaba, hoş geldiniz. Merhabalar. Şey hmm, e, biz mayo alacaktık da tamam, şöyle ilerleyin. Şurada alması lazım da. Orada yoksa bilmiyorum gerçekten. Çünkü ben genellikle o kısımlara çıkmıyorum da bakayım. Kanka gel gel burada. Arkadaşlar bunun yüzü boyanıyormuş. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. Biz mayo alacaktık. Tabii ki de alabilirsiniz. Hmm, ben bunu istiyorum. Tamam. Ben de bunu istiyorum. Tamam. Bana istiyor musun sen? Bilmiyorum. Şunları, şunu alacağız biz şunları. Bunu alacağız. Bunu alacağız. Bunu alacağız. Tamam alın. Başka bone falan istiyor musunuz? Bunu şey alacağız. Ben de alayım. Dur kanka. Gözlük yok mu iki tane? Maalesef bir tane var. Ben de takayım onu. Hiç kimse takmasın be bu küçük gözlü. Bana alıyor mu? Yok be yok. Ben de bunları da çıkartalım. Hak geç. Biz bir de bunu almamız lazım. Tamam. Kaç T L? Bunlar mı? bin beş yüz T L. Ne? Ne diyorsun kardeşim sen ya? Bir şey demiyorum kardeş, sen ne diyorsun? Hayır, bin beş yüz T L verilir mi? Aman boş ver zenginim ya, alalım kanka geçsin. Sen kaç lira var gerçekten? Bunu da mı bilmiyorum. Kere okuttum. Boş ver. Kaç lira var Allah aşkına sonsuz. Tamam bunlar burada kalacak. Halvarınızı alın. Kardeşim sen ne diyorsun? Tamam havlumuzu alacağız zaten biz.
Onu da almıyoruz. Hadi gidiyoruz. Aynen gidiyoruz. Oradan gidelim. Biliyoruz. Hadi biliyoruz. Hadi gidelim kanka. Kanka salak ya. Aynen kanka. Burada bir tane gözlük var. Bunu alayım. Kim alsın, ben alayım kanka, ne olur. Tamam sen kanka. Burada ne var? Bunda ne var? Bizim banyoya gireceğiz. Doğru ya. Aa! İkiye gidiyoruz. Ama evet. Geldik. Şurada benim bekle. Arkadaşlar siz bizim gibi düşünür müsünüz bunu? Şu bizim yeni almıştım ben. Tamam. Oreo. Arkadaşlar ben bunu alacağım. Aa, burada adalar var. O zaman ne yapayım, güneşlenelim ben. Yok, bu burada dursun bence bu yeni çantamız. İçine koyalım. Geldim. Şu gözlüğü de koyayım şuraya. Gel gidelim. Gel. Ben kaydıraktan koyayım. Çekil. Dur. Geldik biz. Ben kayıyorum bekleyin. Ha. Hadi kanka bakayım ya. Aynen kanka bakayım ya. Biz zenginlerin arasında. Uuu, hadi yüzelim. Ben buraya geldim kanka, dur ben de geleyim. Kanka taşa çıkmadan nasıl geldin? Geldim işte. Geldim. Kanka ben bunu gördüm ilk önce. Aa, haklısın sen gördün olsun sen bin kanka. Ben bineceğim geçen evet. Ay kanka çok güzel. Hadi gidelim be. Aynen ya gidelim. Beğenmedik biz burayı. Aynen beğenmedik. Hadi kanka al eşyaları. Çantayı da sen taşı o zaman. Tamam kapıyı da ben taşıyorum. Çantayı da ben taşıyorum. Eşyayı ben taşıyorum. Kanka ne diyorum be? Hadi üçe B B B üçe C C C C C. Kanka geldik.
Bu bebekleri kim bırakmış buraya? Bunu alalım kanka. Aynen kanka. Yazık ya. Günahtır ya. Kimse bebek sizin mi? Yok, o bebekler sahipsiz. Tamam, biz alabilir miyiz? Alın alın. Çekilir misiniz? Kanka gel. Geliyorum. Bu da konuşan köpek işte. Ha, benim adım konuşan köpek. Ha. Hadi gel. Lütfen sakin olun. Ve kayın. Piu. Şimdi ben kayıyorum. Onu almayın. Ben almak istiyorum. Size ne? Piu. Ben şunu şuraya açayım ben. Oh my god. Arkadaşlar gördünüz mü? Ben bunu bir videoda görmüştüm. Yatmak isteyen. Ben. Bebek de yatsın. Oh my god. Bebek nasıl yatıyor? What? Tamam, ne bozuldu? Ya hep böyle duruyor. Bu ne yapacağız? Ya biz bunu istemiyoruz. Lütfen git. Gibi falan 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 falan. Siz burada yatın, tamam mı? Tamam, bebeğe bakarım ben. Su isterse içeri bak. Ay, çok susamış bir de, hiç kimse su vermiyor mu buna? Vermiyor kanka. Sen bizi nasıl kanka dersin? Kanka yukarıda jacuzzi var. Çok güzel. Tamam gidelim. Kanka dur. Jacuzzi'den sonra şuraya gidelim. Tamam tamam. Dendere. Dur kanka beni de bekle, ben şunu alacağım. Bir dakika kanka, bir şey diyeceğim. Kanka senden önce çıktım la. Bir jacuzziye bineceğiz. Tamam, binebilirsiniz. Bu sıcak mı? Yok yok. Evet evet o sıcak. Ay ayağım yandı. Ne yapıyorsunuz? Sen ne yapıyorsun? Ay çok rahatlatıcı aynen. Ben bunu iç- içmek istiyorum. Ben de şunu içeyim o zaman. Dur şunu şuraya koydum. Dökülmesin. Ama çok güzel.
Hadi gidelim. Aynen gidelim ya. Ne yapacağız biz burada? Meyve suyu bırakın lütfen. İçmedim zaten, size de kalmadık. Ay ne oluyor be? Güllük. My God. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş buldum, hoş buldum. Dur kanka, geleyim. Geliyor, geliyor, geliyor. Hadi şuradan atlayalım. Geliyorum ben de. Kanka bebek misin sen oradasın ya? Ay kanka ben çıktım, burada görürsün sen. Bak. Ay, buradan çok kötü. He, bak. Ay. Hadi güzel bir poz ver. Aman bu boş. Bu buraya çekiyor kız. Arkadaşlar devamı part dörtte galiba.